Şöyle dursun.
Köpürtelim biraz.
Köpürt daha
Yani o işlemi görsünler.
Köpük şöyle savur.
Evet. Pekmez köpüğü. Bir de pekmez köpüğünü Özden kaşığıyla içelim. Bir de onu gösterelim.
Evet.
Arkadaşlar pekmezi kaynattık. Bu pekmezin ritüeli. Bunun özel bir kaşığı var.
Tut şunu anne.
Asma yaprağından yapılıyor. Şurada yapılmasını da göster Özden.
Ondan iyi verdi abi.
Evet. Aynen şöyle. Asma yaprağından. Bu arkadaşın elleri ceviz nedeniyle böyle. Cevizler hazırlandı. Bandırma yapılacak. Evet. Kaşık bu. Evet. Nasıl yiyoruz? Gösterelim. Köpük içmek. Burada pekmez kaynatan herkes köpük içmeye birilerini çağırır. Evet, yiyelim. Bir dakika. Çok güzel. Çok ağır aslında ama çok faydalı bir şey sanırım.
Bununla hafif geliyor ama.
Ha, kaşıkla yediğinizde ağır oluyormuş.
Onunla ağır gelir.
Bununla hafif oluyormuş. Evet, böyle savruluyor. Kilosu 30 lira arkadaşlar, almak isteyene.
Oo.
Ama çok emekli bir şey arkadaşlar.
Ha.
Yani bunu yaparken görseniz kilosuna 100 lira veresiniz gelir.
Hı.
Çok eziyetli bir şey. Üzümler toplanıyor, çiğneniyor. O sular toprakla kestiriliyor. Sonra bir gün kaynatılıyor sürekli.
Evet.
Yani çok eziyetli bir şey. Çok da faydalı bir şey tabii ki. Geleneksel Anadolu pekmezi.